Terk ettiği dini nikahlı eşi onun kabusu oldu. İddiaya göre takip ettiği genç kadının bir erkekle otele girdiğini gördü ve önce demir çubukla saldırdı. Sonra da yüzünden ve vücudunun çeşitli yerlerinden bıçakladı. O ağır yaralanırken eli kanlı kocası da kaçmaya çalışıyordu.
Niye bıçakladın niye?
Otele giriyor başkasına. Kafanızı kaldırın lütfen.
Otelde yakaladım başkanım bile.
Dini nikahlı eşinin başka bir erkekle otele girdiğini görünce demir çubukla dövdü. Öfkesi geçmeyen vicdansız genç kadını bıçakla yüzünden yaraladı.
Niye bıçakladın niye?
Otele giriyor başkasına.
Akıl almaz olay Seyhan Kurtuluş Caddesi'nde yaşandı. Bu adamın birkaç yıl önce dini nikahla evlendiği yirmi altı yaşındaki eşi bir süredir eve gelmiyordu. Caddede görüp takip ettiği genç kadının başka bir erkekle otele girdiğini görünce sinir krizi geçirdi.
Bir aylık çocuğum var.
Eşin mi?
Evet.
Eline aldığı demir çubukla otele daldı. Genç kadına vurmaya başladı. Öfkesi dinmek bilmeyince cebinden çıkardığı bıçakla dini nikahlı eşini yüzünden ve vücudunun çeşitli yerlerinden yaraladı.
Herkesin başına gelir Allah korusun. Neyin oluyor senin? Eşim, bir aylık çocuğum var evde. Otelde yakaladım başkanım bile.
Kanlar içinde kalan genç kadın kaçmaya çalışırken bilincini kaybedip yere düştü. Bayılan kadının yardımına çevredekiler koştu. Onu o hale getiren cani ise kaçmaya çalışırken yakalandı.
Kafanızı kaldırın lütfen.
Baskı yapmaya gerek yok.
İyi misin abla?
Yapılan aramada üzerinde uyuşturucu içiminde kullanılan aparatlar çıkan saldırgan gözaltına alındı. Ağır yaralı genç kadınsa olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Genç kadının hayati tehlikesi sürüyor.
Bu arada belirteyim, o şehir eşkıyasının ilk vukuatı da değil bu. Daha önce de boşanma sürecindeyken on yıllık eşini sokak ortasında dokuz yerinden bıçaklamıştı.
İlk değildi. Adana'da bir kadının canına kasteden Serkan Taciroğlu, boşanma aşamasındaki eşini de öldürmeye çalışmıştı.
Boşanma mahkeme süreci devam ederken dokuz yerimden bıçaklandım.
Taciroğlu kırk bir yıl hapis sistemiyle yargılanırken on dört yıl hapis cezası aldı. Ama önce cezası dört buçuk yıla indirildi, sonra da tahliye edildi.
on dört yıl altı ay ceza aldı bu insan. Yargıtay cezayı bozmuş. Hakim ilk başta eski kararın devam etmesini istedi. Ama hakim onu bile göz ardı etti. on dört yıl altı aydan üç buçuk yıla indirdi cezayı. on ayda yattığı için. Sonra serbestlik verdi.
Dilek Gülener Serkan Taciroğlu ile on yıl evli kaldı ama sürekli şiddet gören kadın evliliğini bitirme kararı aldı ve boşanma davası açtı. Ama kocası onu sokakta yalnızken yakaladı ve tam dokuz yerinden bıçakladı.
dokuz yerimden bıçaklandım. Ben her gün yaralarıma bakıp kabuslar görüyorum. O olayı yaşıyorum.
Burası sana mezar olacak diye bağıran Taciroğlu olaydan dokuz gün sonra yakalanıp tutuklandı ama sadece on ay yatıp serbest bırakıldı.
Bu insanın bu cezayı yatması için ölmem mi lazımdı?
Gülener karara isyan etti. Yine korku içinde mi yaşayacağım derken o cani bu Kez de dini nikah kıydığı bir başka kadının canını yaktı.
Madde bağımlısı, uyuşturucu bağımlısı bir insan.